Ne bu?
Beyza bu ne?
Atma birden Ahmet.
Ahmet dur, kendi kaldırsın dur.
Kardeş.
Ay çok mu zor?
Kardeş.
Ahmet sen bırak,
He.
Ahmet bırak az ağzını.
Ahmet sen bırak.
Heh.
Alamıyor ki.
Bırak Ahmet ben oynasın.
Hoppa. Ay çok zor.
Anladı daha da kaldıramadığını ya.
Pat yap pat. He. <laughs> Pat pat.
Ha, memiş vur. Çap çap yap çap çap çap.
He. He. Pat pat.
Onun içine
Çap çap.
He.
sığmıyor.
Hoppa.
Çap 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 çap.
Put. Çap. Çap.
Anne, bir balayı da benden Beyza'ya.
He. Çap çap.
Oy oy oy.
Bak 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 bak.
Ahmet dur, kendi kaldırsın diye al.
Bak ağzına getirdi bak bak.
Ahmet bak sen oynama.
Niye?
Yiyecekmiş yiyecekmiş.
Ya yerim batacak.
Aha ha. Bak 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 bak. Sen ne yiyorsun kuzuma?
Bak ağzını götürdü ona. Baktı ki ağzına gelmiyor.
Hele hele dile bak.
<laughs> O ağzına gelmeyince ağzını götürdü.
Ha? Ha, gördün mü?
Şuraya şuraya.
Akıllı.
Ya.
Ha.
Beyza.
Aa.
Ben.
Kaldır onu, kaldır.
Ha.
Beyza kaldır onu.
Kaldır. Hele hele hele.
Spor yapma demiş olduk Beyza'ya.
Yok o patlatamaz.
O hoşuna gitti var ya.
Ay böyle.
Ver abisi. Heh.
Kardeş,
Ha,
He?
kardeş.
nasıl becerdi?
Bir dakika kardeş bir Dur dur, elleriyle kaldıracağım.
Baktı o gelmiyor bana doğru.
Kalkmıyor, ben ineyim bari.
Yeah.
Çocuğu zorlama, çocuğu zorlama, dur.
Dişi bir geçerse var ya.
Aa, kaldırdı, kaldırdı.
Geçmez ki, diş yok şu an.
Nasıl yok?
<laughs> Kaldırdı. Kaldırdı, kaldırdı.
Çıktı mı? Ne zaman?
Oo, dişleri var.
Ne zaman çıktı dişleri ya, nasıl olur?
Alt dişine bak.
Bak.
Şurası.